İskenderunspor F K yeni yönetimiyle birlikte play off'ta kaldı. Kendi evinde son maçta lider Kütahyaspor'u beş Temmuz stadında ağırlarken maçı Kütahya Valisi Ali Çelik, AK Parti Kütahya Milletvekili İshak Gazel, M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, İskenderun Kaymakamı İskender Yönden, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, İskenderunspor'un yeni başkanı İş insanı Hakan Polat, Galatasaray ve milli takımın eski oyuncusu Suat Kaya, kurum amirleri maça yoğun ilgi gösterdi. İskenderunspor F K sahadan iki bir galibiyetle ayrılınca Belediye Kütahyaspor'u şampiyonluktan etti. Misli nokta com üçüncü Lig ikinci grupta haftanın en önemli karşılaşması İskenderun beş Temmuz stadında oynandı. İskenderun'a lider olarak gelen Belediye Kütahyaspor, play off'ta oynayan takımlar arasında yer alan Akdeniz'in temsilcisi İskenderun F K'ya misafir oldu. İskenderun beş Temmuz stadında oynanan ve bir hayli sert ve çekişmeli geçen karşılaşmada İskenderunspor F K güçlü rakibi Belediye Kütahyaspor'u iki bir mağlup ederek play off'ta mücadele etmeye hak kazandı. Karşılaşmanın ilk golü ev sahibi İskenderunspor F K'dan geldi. Belediye Kütahyaspor otuzuncu dakikada Güven ile eşitliği sağlayınca ilk yarı bir bir beraberlikle sonuçlandı. Karşılaşmanın elli altıncı dakikasında ev sahibi İskenderunspor F K, Abdurrahman Kuyucu'nun attığı golle iki bir öne geçti. Karşılaşmanın kalan kısmında başka gol olmayınca elli puan ile play-off'ta oynamaya hak kazandı.
Maçın ardından kulübün yeni başkanı Hakan Polat futbolculara ve yönetime sevgi gösterisinde bulundu.
Fahmiyesi, unutamam Esentepe Mahallesi.
Gelin buraya, tek tek gelin.